Hey adam, nasılsın? Ben seni buldum. Numaranı buldum. Seni aradım hemen. Burası çılgın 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 oyun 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 oyun. Oyuna para yatırırsın hemen bir sürü karakter alırsın. Bir sürü skin, bir sürü karakter. İstediğin kadar mega kutu, büyük kutu açarsın. Açarsın. Açarsın, evet açarsın. Açarsın. Para Y, B, J, Las, Ali, Berat, Ali. Hepiniz oyuna para yatırdınız. Para yatırdınız. Ben Fero o kel kafanla çok bilme. Çünkü burada bir kral var. Çünkü böyle bir kral var. Boş ver popun kralını. Öldü gitti işte. Öldü gitti işte. Boş ver popun kralını. Rap'in kralı burada. Rap'in kralı. Rap'in kralı. Rap'in kralı. Rap'in kralı. Normender patlarsın ama patlarsın. Konu kilit şarkın iğrenç. Adamım kel ben Fero. Badamama mama. Ezel sen de kelsin, ben Fero'ya çekmişsin. Çekmişsin. Ceza hızlı hızlı söyleme. Beynimiz karışıyor. Hiçbir şey de anlayamıyoruz. Boş ver popun kralını. Boş ver, boş ver popun kralını. Öldü gitti işte. Boş ver popun kralını, burada rap'in kralı var. Du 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 du.